Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selam, merhabalar. Evet, sıra geldi son burcumuz balıklar. Balıklar için şöyle önemli bir ay. Venüs'ün Koç transiti ile birlikte zaten bir Merkür Koç transiti yaşadık. Bunu zaten 29 Mart'ta da retro döngüsüyle deneyimledik. Şimdi bunların ileri hareketinde özellikle bu son geçirdiğimiz tutulmalar bağlamında olup bitenle ilgili hayatınıza dönüp baktığınızda finansal kararlarınızla alakalı neler olup bitti bunun tekrarı. Dolayısıyla aldanma, hayal kırıklığı, kandırılma, dolandırılmaya maksimumda dikkat. Kimseyle borç alışverişi içinde olmayın. İlişkilerle ilgili zorluk yaşayabilirsiniz. Kendinizi kullanılmış hissedebilirsiniz. Bunlara özellikle dikkat. Kurban bilincinden uzaklaşmanız gerekiyor. 1-4 Mayıs bu anlamda çok çok önemli. 7 Mayıs'a kadar agresif bir gökyüzü olacak. Siz bunu uykusuzluk, uyku düzeninin bozulması, gizli düşmanlardan gelebilecek manipülatif etkiler, günlük yaşam paylaştığınız kişilerle aranızda bir agresyon, birlikte çalıştığınız kişilerle bir agresyon, evcil hayvanlarınızla ilgili bir sorun ve sağlık sorunları şeklinde kimin payına ne düşüyorsa sağlık sorunları şeklinde kendisini gösterebilir. Aman dikkat, sakin olun. Bir sağlık sorununuz varsa bunu lütfen beklemeyin, süreci uzatmayın, hemen doktora gitmeye çalışın. Özellikle 3-4 Mayıs'a çok dikkat edin. 3-4 Mayıs'ta gerilim biraz daha yükselir. Önemli kararlar almamaya çalışın. 10 Mayıs, 19 Mayıs ve 28 Mayıs oldukça güzel günler. Bunları maksimumda değerlendirin. Ev, bark, aile, hane hayatı ile ilgili bir ev alımı satımı ile alakalı güzel bir döngüyü getirecektir. Ev halkıyla aile üyeleriyle ilgili güzel bir Haber alabilirsiniz. Bu anlamda oldukça iyi. 12 Mayıs Unukalhayeli Akrep'te olacak bir dolunay söz konusu ve karşısında da Uranyen bir güneş söz konusu. Şimdi eğer yurt dışı ile alakalı bir planınız, projeniz, bir ticaretiniz, eğitimde oydu buydu, gitmekti, gelmekti ya da uzun yola çıkmakla ilgili bir mevzunuz varsa maksimum dikkat. Beklenmeyen gelişmeler olabilir. Olumlu da olabilir bazı haritalar noktasında ama bu uranyen bir aktivasyon olduğu için genelde olumsuz bir beklenti içine gireriz biz astrologlar. Ama tabii ki burada haritalar bağlayıcı. Sizin için uzun zamandır beklediğiniz bir mevzunun sonuçlanması şeklinde de kendisini gösterebilir. Yola çıkmak anlamında önemli. Kardeşlerle olan ilişkiler açısından yakın çevreyle ilişki, bir araba alım satım varsa bunlara da maksimumda dikkat edin. Beklenmeyen gelişmeler olur. Ya da mesela uzun zamandır beklediğiniz bir haberi alırsınız. Şimdi bununla bağlantılı olarak 18 Mayıs ve 26 Mayıs'ta benzer bir döngüyü getiriyor. Bir havayı koklayın. Yani ne oluyor ne bitiyor zaten size bir fikir verecektir açıkçası. 12-25 Mayıs Satürn Şahit döngüsü. Şimdi burada sizi direkt ilgilendiren bir aktivasyon söz konusu. Sağlık hastalık noktası, hayata genel bakış açısı noktasında çok çok önemli. Sınır aşımı, çevreden duyabileceğiniz olumsuz haberler, enfeksiyonla ilgili ya da ayaklarla ilgili sağlık sorunları ya da sistemin kendisiyle ilgili bazı sorunlar kendisini gösterebilir. Ya da bir şeyin sonucuna gidebilirsiniz ve bundan bir sonuç çıkarırsınız. Hemen akabinde Satürn Koç 25 Mayıs'ta devreye girecek. O da para kazançları ile ilgili yapılandırma, farklı para kazançlarının açılması, bu konudaki bir değişim, belki bir ortaklığa gideceksiniz bunun akabinde. Bu süreci başlatacak ama hemen ilk etapta lütfen burada keskin kararlar almamaya çalışın. Biraz böyle Haziran'ı görün, ondan sonra net kararlar alın. Yine para yönetimi çok çok önemli. Bütçe yönetimi çok çok önemli. 27 Mayıs'taki İkizler yeni ayı size iyi gelecek. İşte ev bark satın almak ya da satmak, ev halkıyla, hane halkıyla alakalı güzel gelişimler, belki güzel haberler alacaksınız. Yer değiştirmeyi verebilir iş güç dolayısıyla ya da beklediğiniz haber gelir, gidersiniz falan gibi durumlar söz konusu. Yani daha olumlu bir süreç kendisini gösterecek. Biraz denge bozucu durumlar da söz konusu. Haziran'ın ortası itibariyle daha iyicil olacak. Özellikle Jüpiter'in yengeçe geçmesi sizi daha da rahatlatacak. Bunu zaten Haziran'da konuşuyor olacağız. Umuyorum ve diliyorum Mayıs ayı beklediğinizden çok daha hayrıyla ve yüksek verimiyle gelir. Gelecek ay görüşmek üzere. Hoşçakalın.